Hadi Havuç, sen gelmiyor musun? Yok, ben bu gece burada kalacağım. Tamam, iyi geceler o zaman herkese.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Dikkatli gidin.
Tamam. Anne. Ben bu gece çok korktum. İyi ki varsınız.
Hmm, küçük oğlum benim. Büyüdün ama hala küçüksün be.
Baba. Özür dilerim. Baba.
Ne?
Senin saçın mı dökülüyor?
Ana.
Nerede? E burada işte.
Kaç tane?
İki.
Hadi be. Ulan tam yüz oldu.
Sürenin dolmasına ne kadar var Haluk?
Ana. Tam bir dakika var.
Tamam, tamam. Şimdi sakin ol, panik yapma. Yani bu bir dakika içinde başka tel düşmezse sorun yok. Ha?
Anne, baba, ne oluyor?
Yok bir şey.
Baba ne oluyor ya?
Ya bir sus.
Oğlum dur.
Dur dur. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Yüce Allah'ım, tam sınırda kaldık.
Şimdilik.
Niye moralimi bozuyorsun şimdi?
Haluk bak, bundan sonra kontrol altında olacaksın. Saçlarını kontrol edeceksin. İyi bakacaksın. Ha bak istiyorsan seni ben kendi kuaförüme götüreyim ya. Benim saçlarım bak ne kadar güzel.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.